Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce yaptığımız videoların biraz daha değişini yapacağız. Sapma olayını ne kadar aza indirebiliriz? Şimdi ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar önce bir Google Earth'ımızı bir açalım. Daha önceki yorumlarda bazı arkadaşlar şey yazmışlar. Hep tümülüs bakıyorsun demişler. Bugün tümülüs değil, bugün bir tane dümdüz tarlaya bakacağız. Bakalım dümdüz tarlada karşımıza neler çıkacak, neler göreceğiz. İnceleyelim, bakalım. Ben de sonucu merak ediyorum. Şu şekilde daha önceden karambole bir yere tıklamıştım. Yani gezip de arayıp da bulduğum bir yer değil burası. Tamam mı arkadaşlar? Burası. Dediğim gibi yani gezip de aradığım bulduğum yerde öylesine bir tane tarla. Ne var yok onu da bilmem. Tıklayalım şunu. Pardon, bu değil. Şöyle yolumuzu tıklayalım. Buraya tarla diyelim. Tarla. Bizim şu anki amacımız arkadaşlar ne kadar çıkacak malzemeyi en az sapmaya yönelik bir video olacak. Geldik, o diğerlerini ellemeyelim hiç, bu şekilde. Şimdi şuradan başlayalım arkadaşlar, şu şekilde, tamam mı? Şöyle hiç bozmadan yavaşça. Bizim daha önceden yaptığımız video nasıldı? Daire şeklinde döndürüyorduk. Sağdan sola ya da soldan sağa doğru daire şeklinde. Benim daha önceki videolarımda da bu şekilde yapıyordum ben, düz var ama bazı arkadaşlar bu şekilde sapmanın daha aza indiğini söylediler bana. Tamam dedim, deneriz, bir daha bakarız. Söylediğin zaman şimdi bilgi göz çıkarmaz. Yapalım yavaş yavaş. Bir de arkadaşlar hani yorumlarda güzel şeyler yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Gerçekten beklemiyordum bu kadar beğenilmeyi. Şimdi elimden geldiği kadar da söylemeye çalışıyorum. Her şeyi açıklamaya çalışıyorum.
Tamam mı arkadaşlar? Kimsenin vermediği bilgileri vermeye çalışıyorum. Şu anki benim yaptığım işlem yanlış veya doğru. İster inan, ister inanma. Tamam mı arkadaşım? Ben burada bir tane kırmızılık ya da iki tane ya da üç tane kırmızılık gördüğünde gerçekten malzeme zannetme. Demir de olabilir, bakır da olabilir, boru da olabilir. İçeride bir gaz sıkışması da olabilir. Google Earth'ın yakalamış olduğu veri neyse bu veri o veri. Şimdi ben burayı bu şekilde çiziyorum. Buranın işi bittikten sonra ben tekrardan burayı yapsam inanın farklı yerlere çıkaracak. Şimdi bu benim suçum mu? Farklı yerde çıkarmasının. Benim suçum değil. Adamlar işte yorumlarda yazıyor. 3 kere 5 kere baktım. Hep diyor başka yerlerde diyor kırmızılık çıkıyor diyor. Abim başka yerde kırmızılık çıkacak tabi. Sen bunu bedavadan yapıyorsun. Sen bunu 3 kere mi yaptın, 5 kere mi yaptın? Kırmızılıkları işaretle, konumunu al. Daha sonra alan taramanla al, git bak. Bak bakalım hangisi sana tutuyor, hangisi veriyor. Ama benim size tercihim, yani baktınız mı bir şekilde? Bir kere baktınız mı? İkinci sefer bu kadar öyle detaylı bakmayın. İkinci sefer bulduğunuz kırmızının üstüne gelin, küçük bir tarama yapın. Küçük tarama. Onun üstünde yoğunlaşın. Siz 30 kere de baksanız o kırmızılık yer değiştirir arkadaş. Bir kere bakın, aklınız karışmasın. Şimdi yavaş yavaş dolduralım. Şu şekilde şu çizgiye kadar geleceğim. Nereden baksanız herhalde bir kaç dönüm? 3-4 dönümlük yerdir herhalde. Siz ne kadar dönümü büyütürseniz bu Surfer programı ona göre içeriği de büyütür. Mesela diyorsunuz ki ya küçücük alana bakıyorum, yine ufak bir yerde çıkıyor. Kocaman alana bakıyorum yine ufacık bir yerde çıkıyor. İşte öyle değil. Siz koordinatlara baktığınız zaman küçük alanı yaparsanız sayılar çoğalır. Ama büyük alana bakarsanız bu sefer sayılar ne olur? Büyür. Anladınız mı? Şimdi şu şekilde uzunlamasına geleceğiz. Bu şekilde hiç bırakmadan mouse'u. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde uzunlamasına yavaş yavaş bu şekilde devam.
Şimdi normalde arkadaşlar ben şey yapıyorum. Benim kanalımın asıl işi görevi diyeyim. Aslında icat. Ben ufak tefek icatlar yapıyorum. İnsanların işine yarayacak şeyler yapıyorum. Ha, yapar yapmaz o ayrı bir şey de. İnsanlar böyle şeyleri izledikçe onların hoşlarına gidiyor. Aklında kalıyor bir yerde, bir gün lazım olur diye izliyor, hoşuna gidiyor. İzlediğiniz zaman da bizim de işimize geliyor. İzleyin. Hoşunuza giderse alta bir beğeni atın. Bir yorum atın. Biz başka da bir şey istemiyoruz zaten. Bize hesaba para yatırın, onu bunu yapın falan filan demiyoruz. Bu şekilde gidelim, devam edelim. Arkadaşlar şu şekilde bitti. Şimdi çok güzel bir tarama yaptık. Taramamızı bayağı da zamanda geçmiş. Onun için burayı birazcık hızlandıralım. Tamam. Sağ tıkladık. Ben şu tarama bölmesini birazcık hızlandırayım ki çok zaman harcadık yoksa. Yeri farklı kaydet dedik. Ne yaptık? KML dosyası. Masaüstü indirdik. Hemen hızlı hızlı döndürelim burayı. Tarla dedik. Bilgisayar. Burası. Ne demiştik? Plain text dedik. Dosyayı seç. Şimdi çok zaman oldu. Farkında olmadan. Onun için biraz burayı hızlı yapıyorum. Siz bilgisayarı birazcık yavaşlatabilirsiniz videosunu. Onu rahat rahat izlersiniz. Doküman geldi. İndirelim dokümanı. Doküman burada. Aldık. Bunda bir işimiz yok. Bunu kaldıralım. Daha sonra Surfer programımızı açalım. Programımız açılsın. Newplot dedik. Bunların programları falan hepsi benim kanalımda arkadaşlar. Hepsini bulabilirsiniz. Yeni izleyenler olursa eğer bilsinler. Datayı tıkladık. OK. Delete şu şekilde burayı da alalım. Delete diyelim. Burayı da del yapalım. Şu kadar.
Save as. Dat dosyası kayıt yaptık. Burası tamam. 7217 nolu dosya. Şimdi grid data dedik. Buradan bunu browser, şurası ne demek, 37 210, tamam doğru. Tıkladık. Burayı B, burayı A, filter data, median Z dedik. Okey, ileri. <clears throat> Burası geldi. Linear'da olacak. İleri. Burayı 90 dedik. İleri. Bu hakikaten biraz herhalde bir 15 dakikaya çıkacak bu video. Bu biraz uzun oldu. Data min, data max. Bunu kaldıralım. Burada linear'da son diyeceğiz. Okey. Kapattım bunu. Hayır diyoruz. Kaydetmesin. Buradan first. Aynen bilgimiz 90. 90 oldu. Grid. Okey. Tekrardan Labcian yapacağız. Auto'yu tıklıyoruz. Aç. Şimdi ne yapıyorduk? Filtre. Filtre işlemimizde median Z. Geldik. Burası fill kalsın. Burası 9'a. Burası 7. Burası 90. Rows yaptık. Out. Aç. Okey. Tamamdır. Bir daha filtre. Buradan order 2 3'e out kaldırdık. Okey. Bir daha. Beni ilk izleyen varsa arkadaşlar, ya bu adam niye hızlı yapıyor diyorsanız, önceki videolar biraz daha böyle hafif, daha böyle randımanlı gidiyor. Bu birazcık video hani uzamasın diye kısaltıyorum ben bunu. Yani bu şekilde gidiyorum. Hızlı yapıyorum yani. Sonucu alalım da sonuçta da uğraşalım birazcık.
Şimdi yaptık. Labciyan'a geldik. Browse dedik. Out aç. Tek çekelim. Okey. Şimdi sonucu alalım. Bunu 7'ye 7 çektik. Browse dedik. Out. Bunu çekmiyoruz. Evet. Dedik. Bir tane göründü bir şey. Filtre. Buradan lower dedik. 5 kalsın. Şöyle bir. Biraz daha böyle filtreliyoruz ki biraz daha böyle belirgin olsun. Şu şekilde out aç. Okey. Bir kere daha yaptık mı bu da sonuncu olacak. Over. 5. Okey. Bunu tıklayacağız bu sefer. Evet. Dediğimizde bu şekilde biraz daha büyüyor. Şimdi rengimizi yapalım. Rengimiz buradan load dedik. Uydu renkleri yeni CLR desek ne çıkacakmış bir bakalım şöyle. Rengi ters döndürelim. Bu böyle kalsın. Okey. Bunu tıklayalım. Bu dosyada renk dosyası da linkte olacak. Belirgin oda demiş. <clears throat> Bu da böyle kalsın. Şöyle rengimizi bir açalım. Buradan da bir rengimizi açalım. Şimdi arkadaşlar bakın böyle bir şey göründü burada. Şurada şöyle bir şey göründü. Siz buna bakmayın. Önemli olan veri bu. Şimdi buradaki oda olarak varsaymayın. Oda değildir bu. Belki de demirdir, belki de başka bir şeydir. Tamam mı arkadaşlar? Oda olarak saymayın. Demir de olabilir, başka bir şey de olabilir. O bölgedeki, şu bölgedeki en belirgin neyse onu yakaladı. Yani bu Google'ın ve almış olduğu verideki bu. Bunu yakaladı. Ben bazen taradığımda göstermiştim daha önceki videolarımda 4 tane çıktığı da oldu. 3 tane, 6 tane çıktığı da oldu. O oldu da oldu. Şunun noktasına bakalım. Mesela büyütelim. Sağ tıklayalım. Dikey yapalım. Tam kırmızının ortası. Şu.
Şunu kaldıralım. Şunu bir kopyalayalım. CTRL C yaptık.
En büyük alabalık dillerden biri. Yetişkinler yaşayabiliyor ve ağırlıkları 40.
Buraya CTRL V dedik.
Yerliler ona Nehrin Cengiz Hanı. Ki bu mantıklı. Çünkü Moğolistan'ın bu bölgesi Cengiz Han'ın hikayesinin
Şuraya aldık. Ctrl C,
Seferiyle Cengiz'in Moğol kabilelerini toplayıp seferine başladığı yeri
Ctrl V. Okey
savaşçısını yakalamak için büyük savaşçıdan ilham almak istiyor.
dedik. Tam burada çıktı. Şöyle bir şey yapalım.
Hakimiyet
Tarlayı kaldıralım.
dünyanın en büyük
Çizgiyi bir daha koyalım.
Karaman nehirde başarılı olmak için Cengiz
Malzeme arkadaşlar burada.
zırhlarıyla, hayvansıyla daha
Malzeme burada. Sapma olayına gelirsek sapma büyük ihtimal çok da sapmamıştır arkadaşların dediğine göre. Burada
zaman geldi. Nehir kurduğu yer ilk
bakalım, yani burayı yapacak durumda değiliz. Nasıl yapacağız? Devletten izin almamız gerekiyor falan filan. Zaten memleket başka memleket. Yer burası. Tamam mı arkadaşlar? Gelelim şunu kapatalım. Hayır diyelim.
Memnun oldum.
Metresine bakalım. Şimdi normalde bunu netleştirmek için ne yapıyorduk? Bu 1000'i 10.000 ya da 20.000 yaptığımızda net oluyor. Ama şimdilik netliğe gerek yok. Biz bunu bir defa şey yapalım.
Avrasya ailesi
3 boyutluya bir döndürelim bunu.
bu topraklarda yaşayan çoğu insanın göçebe hayatın sebebi
Şuradan
otlak alanlar yüzünden. Hayvanların tüm yıl aynı yerde otlaması.
diyelim şöyle
Bu aşırı otlama.
dediğimizde şöyle tıklayalım.
Yaklaşık 10 kilometre.
Benimkinin ayarları biraz bozuldu. Sizde burada çıkacak o. 3D View diyelim.
Ancak bu insanlar için alışılmış değil. Atlar bu hayatın ayrılmaz bir parçası. İnsanların atları ilk kez 6000 yıl önce bu Avrasya bozkırında evcilleştirdiği ve Cengiz Han'ın İmparatorluğu yetenekli atlı askerleri sayesinde kuruldu. Bugün Taymenlerin bulunduğu yere 5 kilometre uzaklıktayız.
Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar?
Bu bölgede küçük
Kartal kafası gibi çıktı vallahi.
nehre ulaşmak için birkaç nehir çayırdan geçiyor. Atlar nehirlerini sonra
Tamam, bunu da bir kapatalım. Bunluk da bir işimiz yok.
Moğolistan'daki savaşçı
Pilot 2 diyelim.
Şunu da kapatalım. Şuradan şunu tekrardan alalım. Bunu kapat. Bunu alalım. İşimiz burayla.
Tayland'da atlar somon balığı.
Şimdi bunun metresine bakalım. Normal metre olarak.
Zamanın gerçek olacak mı?
Grid dedik.
Aç gözlü. Deniz kurdu oldu.
Pardon, grid dedik diyorum. Home Map Wizard.
Her şeye saldırır. Yer yiyeceği gölleri. Bu yamyam balık kendi türünü yediği oldukça gölgeci olan bu av
Masaüstü buradan out aç.
kilometrelik ve büyük balıkları büyük
İleri tıklayalım.
oltanın ucuyla ufak bir fare yakalar. Yerini minik bir kemirgenin taklidini.
Finish
Taylan dişlerinin geçirebileceği her memeliye saldırır.
çıktı.
Yanından geçen atların toynaklarını ısırdığı
Buradan map tools'u diyoruz. Tıkladığımızda bunu döndürebiliyoruz bu şekilde. Biraz yakınlaştıralım.
en iyi savaşan
Şimdi bunu çek tık tık. Bunu tıkladık. Burayı metreyi tıklıyoruz. En baştan aşağı tıkladığımızda 32 metre diyor.
kurtarıcı.
32 metrede bayağı şeymiş. Demek ki burada demir yok. Burada başka bir şey var. 32 metrede demir olmaz.
En iyi savaşan balık.
Evet, burada demir olmaz arkadaşlar. Tamam mı?
Avcılık
32 metre demir olmaz. Ha, 32 metre demir de değildir. Metre hesabına ben dediğim gibi güvenmiyorum.
Bu adada yaşayan çoğu
Onun için şöyle bir şey diyeyim. Ben buranın metre olduğuna inanmıyorum şu anda. Bence metre değildir bu. Yani pardon, demir değildir. O da olabilir. Ya da farklı bir şey de olabilir, bilmiyorum. Artık ne olduğunu bilmiyoruz. Ama bu şekilde yaparsanız sapma olayı en az seviyeye iner. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar da diyor herhalde bir çalışma yaptılar bir yerdeki. Yorumlarda böyle yazmışlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha önceden izlemeyip de şimdi izleyenler varsa daha önceki videolarım biraz daha kısa, daha detaylı anlatım bulabilirsiniz. Daha iyi videolarla geleceğiz. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.